Oy, sevdim. Sevdim bu seed'i, sevdim sevdim.
Bayağı ping var ya.
Sen neredesin?
Geliyorum.
Aga orman biyomunu bulmuşum, ben çıkmam. Çıkmam aga.
Ben köyde doğabilirim.
Köy mü var?
Aynen köyde. Yok biz Ahmet'le oynarken yatağı bastık şey yaptık ya yeniden doğma. Sen şey atsana be.
Oğlum bu ne lan?
Koordinat at geleyim. dört yüz altmış dört. Aramda bin blok var ama geleceğim.
Sevdim sevdim bu seed'i, sevdim. Sevdim, çok sevdim bu seed'i.
Yani bilerek şey yaptık zaten, orada başlattık.
Hayallerimdeki seed gerçekleşti. Oğlum bu ne lan?
Şu an bende şu an sıfır. Bende hiçbir şey yok.
Bilgisayar çok kasıyor ama aşırı böyle oynayasım var ya. Ah bir bilgisayarım kaldırsa Shader'la oynayacağım hep de. Elbet bir gün. Bırakmama ya, gerekirse Herobrine Simulator oynayak yani, hiç sıkıntı yok, çok güzel.
Açtım.
Heh şükür. Hadi lan papağan, hadi lan. Oo. Hayır kuş. Hayır.
Hak etti ama. Hak etti diyorum da en başta ben niye oturtmadım?
Kendi kendime felsefi sorgular, sorgulamalar içindeyim.
Şey at, komut at. O- Onu at işte.
Koord- <laughs> Koordinat lan.
Koordinat.
He am-
Koordinat.
Hocam domuz eti yemek haram mıdır?
Git ne yiyorsan ye.
Hocam yarım kilo domuz eti yedim ama haram olduğunu unuttum.
Sen o...
Hocam oruç olduğumu unuttum ve yarım kilo domuz eti yedim.
Öncelikle senin o medeni.
İçin görmedim. E başka? Çubuğun var mıydı?
Tamam ben bir dakika. Ben markete gidip geliyorum. Ne bileyim işte.
Lan ne marketmiş ya.
Evet direkt çıktım, öldüremedi. Enayi. E.
Yoksa Emre'nin evi daha güzel olmadı mı bak şu şekilde yapınca?
Ney? Ha soyulmuş mu?
Gelsene Emre'nin evine. Hayır hayır hani tamamını yapmadım.
Soyulmuş mu?
Sadece bir kısmında bir parçalarda oynama yaptım. Gel bakayım. Böyle daha güzel oldu bence.
Biraz daha aynen biraz daha güzel olmuş gibi.
Kapı kısımları bak. Kapı kısımları soyulmuş, daha güzel duruyor.
Eve elleme. Ha?
Misafirlikteymiş.
He.
Acılara giderken oldu da bir Acılara giderken memur. Ayanımın kafası trilyon olmuş bir maymun. Ayanımın kafası trilyon olmuş bir maymun.
Kiralık yardımcı mı?
Ah, tüm demirlerim gitti.
Golem Golem mi yaptın?
Tüm demirlerim. Evet, tüm demirlerim gitti. Ya bulurum başka bir yerden, ne yapacağız? Yaptım küreye gitti. Aa, benim sandıkta da bir tane elmas vardı ya. Ay, aklıma sapmış.
Ben bir keşfe çıkacağım. Envanterimi bu boşaltayım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum sabahtan beri sese niye gelmiyorsun? Chatten o kadar yazdım.
Ee, yanımda abim uyuyordu. O yüzden.
E chatten yazsaydın. Giremem, ee, müsait değilim falan deseydin.
Aa lan al lan attım.
Emre neredesin lan sen?
Yarısından fazlasını attım diyordu bir de. P***ye bak.
De.
Ya şerefsiz. Yarısından fazlasını attım kanka ya.
Ne oluyor ne oluyor bana da anlat.
A aşağıdaki başarıma bakın, aşağıdaki başarıma.
Hepsini elleme, aralarına tutacağım ben.
O nether'a mı gittin?
Evet.
Aynen.
Warden'a.
Sabah oyuna girdim. Ee, balık tutayım dedim. Balık tuttum.
He.
Ananı s**eyim, ekran karardı.
Cazibe ikili kırılmazlık üç olta tuttum. Ondan sonra o oltayla da deniz şansı üç, cazibe üç, onarım, kırılmazlık üç olta tuttum.
Oo.
Full artı full oltam var.
Pingin düzeldiği yere bak. Ana Botun geldi, ping düzeldi.
O oltayı bana versene. Ben de iki balık tutayım.
Bak bak. Al sana ne? Al sana ne? Bir, o oltayla iki tane yay tuttum, birleştirdim ve ortaya çıkan şey alev, sonsuzluk, güç beş, kırılmazlık üç.
Diyorum.
Bize niye çıkmıyor o olta?
O da sizin şanssızlığınız aga. Uyuyorsunuz mu, çıkayım, çıkar mısınız?
Nasıl? Bekle dur.
Uyuyacağım bir dakika.
Çabuk çabuk çabuk.
Hemen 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 bir dakika. Var mı?
Girsen o... He.
Bir dakika. Eve gir eve giriyorum ya.
Oğlum çık gir yapsana direkt dombili.
Bekle. Evimde yatağım var ben.
Hop hop.
Benim de yanımda vardı ama madende evim s- diye koymadım. Duydunuz mu?
Hadi daha. Uyumadı ki.
Ya, canavar var diyor. Nerede lan?
Lan çık çık oyundan çık. Lan şimdiye sabah olduydu. Gir. Aga siz oyuna saniyesinde giriyorsunuz da ben niye dokuz saniye sonra giriyorum oyuna?
Olur öyle. Oğlum altın kılıç niye bu kadar geriye atıyor düşmanları?
Savurma vardır.
Yok onların var sadece.
Pantolonumda büyü olmadığı halde e, E'den e, üstüme bakınca parıldıyor.
Götümden oklanıyorum. Hii. Ananı s-
He.
Kütüphaneyi yağmalayacağım.
Beş tane altın elma vardı.
Oha!
Eyvallah eyvallah.
Aman yarabbi.
Ah.
Tebrik ederim.
Yavrum Enes ne yapıyor?
Yani iyi bok yediniz.
Vallahi Yusuf yemiş.
<laughs> Yusuf yemiştir.
<laughs>
Ben yemedim.
Vallahi. Vallahi Yusuf yemiş.
Emre sen ne çocuğum?